Koronanın tedavisi bulundu. Nasıl bulundu biliyor musunuz? Hastalığa şu bakış açısıyla bakarsak o hastalığın şifasını buluruz. Yani manen şifa buluruz. Hastalığın niye gönderildiğini anlarsak manen şifa buluruz. Herkes şunu ifade ediyor. Hastalığa karşı dikkat edelim, ellerimizi yıkayalım, hijyen kurallarına uyalım. Doğru, bunları yapalım, tedbir sünnettir. Ama hastalığın bize verdiği mesaj sadece bu mu acaba? Ya insan şunu da düşünmesi gerekmez mi? Bu hastalık aynı zamanda, bu virüs aynı zamanda bize şunu da ifade etmiyor mu? İnsan ciğerine yapışan, çok defa büyütüldükten sonra ancak görülen bir mikroba mağlup olur. İnsanı yere serer, öldürür. İnsan acizdir, insan fakirdir. Tankınız, tüfeğiniz, topunuz, bütün dünyanız sizi nokta kadar virüsten koruyamıyor. Öyleyse Allah'a kul olmaya gayret edin. Yıldızların da dizgini kimin elindeyse, virüslerin de mikropların da dizgini kimin elindeyse ona itaat etmeye, ona ibadet etmeye gayret edin mesajı da veriyor olamaz mı bu virüs bize? Yani bir insan virüsten korkup maske taksa, Allah'tan korkup namaza kalkmasa meseleyi yanlış anlamış demek değil midir? Korkulması gereken Allah değil midir? Hastalık bize başka bir mesaj veriyor. Cesedimizin faniliğini anlatıyor, dünyanın faniliğini anlatıyor. Ya bununla beraber hastalık aynı zamanda bize şu mesajı veriyor. Umumi musibetler umumun hatasından gelir. Taun gibi, tufan gibi, hastalık gibi, deprem gibi. Ya hastalık aynı zamanda şunu anlatmıyor mu? Allah beni niye gönderdi? Bir tefekkür edin. Allah'ın beni göndermesindeki murat ne? Neyi murad ediyor? Bunu bir düşünün. Kapı çalıyor. Çocuk kapıya gidiyor kapıyı açmaya. Bakıyor kapıda bir adam var. Gömleği mavi, pantolonu şöyle geri geliyor. Babası çocuğa diyor, kapıyı kim çaldı? Baba bir adam geldi. Gömleği mavi, pantolonu sarı. Ya tamam ama kim geldi? Niye geldi? Kim gönderdi? Sorulması gereken sorular bunlar olmaz mı? Virüs geldi. Şöyle zarar veriyor, böyle zarar veriyor. Şuna dikkat edelim. Ya bu meselenin cesedidir. Onu kim gönderdi? Niye gönderdi? Bizden ne murad ediyor? Ne istiyor? Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Ya bunları da tefekkür etmemiz gerekmez mi? Allah hastalığı esas bu manaları tefekkür edelim diye göndermiyor mu? Cesedimize verdiğimiz değeri, yani virüsün cesedimize vereceği zararı engellemek için aldığımız tedbirleri ruhumuza da vermemiz, ruhumuza da tedbir almamız gerekmez mi? Bu nokta kadar virüs cesedimize girse 50 yıllık hayatımız gider. Günah mikrobu kalbimize giriyor, kafamıza giriyor, ruhumuza giriyor. Ebedi hayatımızı tehdit ediyor. Bir de bu noktadan bakmak gerekmez mi? Bulaşıcı hastalıklar sadece nokta kadar virüsler midir? Günah da bulaşıcı hastalıktır ve ruhumuzu ifsat eder. Bu nokta kadar virüse aldığımız tedbirin bin mislini ruhumuza almamız gerekmez mi? Hastalık belki de bize bunları anlatmaya, bunları ifade etmeye gelmiş olamaz mı? Ya meselenin sadece cesediyle değil, manasıyla da ilgilenmemiz gerekir.